Yapacağız Cemo?
Ailemle oynamana izin vermem.
İnsanın ailesi varsa eğer yara almanın önemi yok.
Belki bizim de ödememiz gereken bedel.
Sahipsizlerin ihanetle örülü ve barut kokan gölgelerine doğru, ruh sarsıcı bir inişe hazırlayın. Destanımızın yaklaşan bölümü, hikayenin bir sonraki aşamasına yönelik hazırlıklar yerel bir gerilim cehennemini ateşlerken, hayran kitlesini şoktan felç edecek ölümcül bir sınav niteliğinde. Eğer Cemo'nun kalması ve Kaan Miraç Sezen'in hikayeden tasfiye edilmesine izin vermemek için çığlık atıyorsanız, hemen o beğeni butonuna basın ve abone ol zilini ateşleyin. Yorumlar kısmında başrolümüz için volkanik bir destek patlaması görmeyi ve sayfanın titanyum fikirlerinizle dolup taşmasını istiyoruz. Sahipsizlerin bir sonraki bölümü her zamankinden çok daha sert, çok daha sürükleyici bir atmosfere evriliyor. Cemo'nun felaket niteliğindeki hapse girişiyle birlikte, kadrodan kalıcı olarak silinip silinmediği sorusu yavaş ilerleyen bir felaket gibi asılı kalıyor. Meselenin sarsıcı gerçeği şu ki, Star T V'nin çarşamba akşamı fenomeni volkanik bir zirveye ulaşıyor. yirmi dört Aralık'taki kırk üçüncü bölümün yüksek hızlı olaylarını takiben, dizi yılbaşı tatili nedeniyle geçici bir yerel çöküşe girdi. Set ekibi ve Titanyum Yıldızlar şu anda bir tatil yeniden yüklemesindeler. Bu da yüksek oktanlı kırk dördüncü fragmanın en geç pazar gecesine kadar gecikeceği anlamına geliyor. Kaygıdan küle dönmeyin. Felaket niteliğinde bir ters köşe yaşanmadığı sürece sahipsizler nihai bir tasfiyeyle karşı karşıya değil ve sezon sonuna kadar ekranlara hükmetmeye devam edecek. Ancak dizinin D N A'sı, Gülsüm'ün gelişiyle temelden yeniden tanımlanmak üzere. Gülsüm'ün köydeki varlığı, geçmiş günahlar nedeniyle Alaz ailesine karşı duyulan yakıp yıkıcı bir intikam arzusuyla beslenen avcı bir görevdir. Azize başlangıçta acıma duyup onu otelde işe alarak titanyum bir kalkan sunmuş olsa da, bu düzenleme ölümcül bir çatışmaya dönüşerek infilak etmek üzere. Gülsüm, Devran'a her baktığında ruhu, Devran'ın hafızasından kalıcı olarak sildiği bir geçmişe bağlı cinai bir öfkeyle tükeniyor. Nefes kesici bir talih dönüşüyle, Gülsüm'ün Devran'ı tasfiye etme girişimi felaket niteliğinde bir hatayla sonuçlanacak. Yanlışlıkla Azize'yi vuracak. Bu sarsıcı trajedi, onun ölümcül gerçek niyetlerinin maskesini düşürecek ve her karakteri kalıcı olarak yaralı bırakacak yerel bir sırlar cehennemini ateşleyecek. Ayrıca, Gülsüm'ün ailesinin gelişiyle duygusal sınav genişliyor ve Alaz klanına karşı titanyum bir savaşın başladığına işaret ediyor. Cemo ile ilgili haberler yakıp yıkıcı bir gerçeklik. Ayrılışı kesinleşti ve gelecek bölümlerde artık gelecekteki denklemin bir parçası olmayacak.
Bu durum hayran kitlesinin ruhunu yara içinde bırakırken, yakında Melis için yeni ve yüksek hızlı bir partnerin tanıtılacağına dair söylentilere yol açıyor. Bu sırada Zeliha, volkanik bir kırılma noktasına ulaşarak, kendisini varoluştan kalıcı olarak silmeye çalıştığı bir suçluluk mayın tarlasında boğuluyor. Ancak Yusuf'un titanyum müdahalesiyle kurtarılıyor. Azize ve Bala umuda giden yeni bir yol açmak için umutsuzca çabalarken, Yavuz, Bala'nın hayattaki ikinci şansını küle çevirecek ölümcül bir pusu hazırlıyor. Hazar'ın avcı manevraları felaket bir seviyeye ulaşıyor. Sahte kardeş rutini, Devran'ın tüm gücünü ve mal varlığını elinden almak için tasarlanmış titanyum bir tuzaktır. Devran, Hazar'ın biyolojik akrabası olmadığına dair sarsıcı gerçeği gün yüzüne çıkardığında, yüksek riskli savaş çoktan kaybedilmiş olacak. Hazar, Devran'ın nüfuzunu başarıyla tasfiye ederek, gölgelerde nefes kesici bir zafer elde etmiş olacak. Eş zamanlı olarak Rıfat'ın gizemi devam ediyor. Çoğu kişi onun kader tarafından küle çevrildiğine inansa da Yavuz, onun hatırasını Bala'yı son bir kez tuzağa düşürmek için ölümcül bir yem olarak kullanacak. Bu son hesaplaşmanın Bala'nın hikayeden kalıcı olarak silinmesiyle sonuçlanması ve arkının ruh sarsıcı bir trajediyle bitmesi bekleniyor. Bu olay, Yavuz ve Azize arasındaki savaşı yeniden başlatacak ve Sahipsizler köyünü yakıp, yıkıcı bir savaş alanına dönüştürecek. Daha fazla patlayıcı güncelleme için tetikte kalın ve bu yüksek hızlı gizemi derinlemesine incelediğimiz hayran ordumuza katılın.
Tetikte kalın.